Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet Yurtseven. Bugün sizlere yeni bir videomda sizlere merhabalar. Her neyse uzatmadan konuya giriş yapacağım. Size nasıl PES 2015 full sürüm indirmeyi göstereceğim. Ama online oynanmıyor. Bunu da hemen buradan söyleyeyim. Bunu koyalım ve başlayalım. İlk önce bize lazım olan şey uTorrent. Evet, uTorrent bize lazım olacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi kapatalım. Tabii kapandı. Hemen bunu nerede indireceğinizi göstereyim. Buraya uTorrent. Ben bunun linkini veririm size. Buradan indireceksiniz, kuracaksınız. Sonra bize bir başka daha lazım olan şey Daemon Tools Lite. Daemon Tools Lite. Evet. Onu da hemen göstereyim. Açılsın. Göstereceğim. İşte bu şekilde giriyoruz. Sonra buraya da Daemon Tools indir yazdığımız zaman zaten gezginlerden indirebilirsiniz full olarak. Gördüğünüz gibi. Sonra bize oyunu indireceğim site. Ben bunların hepsinin linkini aşağıda vereceğim. Torrent oyun indir. Torrent oyunu indir yazıyoruz. Ve en üsttekine tıklıyoruz. Ya ben bunu size linkini vereceğim. Bakın böyle her gün yeni oyunlar yüklüyorlar. Böyle Hitman, Botplay. Ben Fallout 2 indireceğim. Çok güzel oyun. İşte PES 2015'i nasıl indireceğiz? PES 2015'e geliyoruz. Tıklıyoruz. Ya da buradan PES 2015 diye yazabiliriz. PES 15 diye yazsak çıkar diye tahmin ediyorum. Evet, çıktı. Full oyun gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. Sistem gereksinimleri diyoruz. İşte sisteminize bakıyorsunuz ve uyuyor mu diye uyumuyor mu diye bakıyorsunuz. Eğer uyuyorsa indir. Tuşa tuşa. Şuna basıyorsunuz. Torrent indir diyorsunuz. Ve zaten otomatik olarak uTorrent atacaktır. Oradaki şeye tamam diyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve indirmeye başlayacaktır. Sonra internetinize bağlı tabii indirmenizi. Bunu indireceksiniz. Gönderiliyor dediği zaman Daemon Tools açacaksınız. Size şu şekil olacaktır.
Şu şekil olacaktır. Hemen göstereyim. Bunun kullanımı da kolay. Hemen gelsin göstereceğim. Hadi amına koyayım ha. İşte sizde direkt böyle olacaktır. Hiçbir şey indirmediyseniz tabi. Sonra bu ilk baştakine tıklayacaksınız. Sonra karşıdan yüklemeler, zaten buna tıklayacaksınız. Bu. Aç. Bir daha tıklayacaksınız, indireceksiniz. Hatta şöyle tıklayacaksınız. İki, çift tıklayacaksınız. Ve gelecek setup zaten. Bir kere daha tıklarsanız buraya, buraya tıklarsanız setup gelir. Hemen onu da göstereyim. <clears throat> Sil bunu. Ha işte. Kaldır. Evet. Kaldır. İşte bu şekilde. İşte sonra setup'a next next diyeceksiniz. Bu kadar kurulacak bu. Bu kadar kolay. Yani bu kadar. Hatta ben bunu sizlerle birlikte kurmama gerek yok aslında. Yani ben dediğim kadarını anlattım. Ya zaten fazla şey, yani çok şey değil ama mesela bunu indirdikten sonra şey yapmayın. Ne diyeyim size? Çok fazla şey yapmayın yani. Neydi lan onun adı? İnternete girmeyin, hatta internete bile girmeyin diyebilirim size. Çünkü internetiniz donar ve indirme hızınız yavaşlar, internetiniz de yavaşlar. İşte burada aradığınız oyunlar var. Demo oyun yok. Sadece ek paketler var. Gördüğünüz gibi ek paket oyun değil zaten. Ek paketler var sadece. Başka da bir şey yok. Diğer bütün oyunlar full. Hatta göstereyim size. İşte gördüğünüz gibi Sniper 2 var. Sniper, evet. İşte böyle. İşte bu kadar arkadaşlar. Evet, hem de şuna nasıl bakarsanız, sistem gelişimimize nasıl bakarsanız. Ya bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler deyip bu şekilde bakarsınız. Ya da oraya gelip D X yok X D A yazarsınız. D X D A yazarsınız. Yok. X D A X D A yazarsınız. Ben bunun yazılışını da altta veririm. Devam. O masa üstüne bir atalım. Aa, atamıyor mu? Tamam. İptal. Tamam. O zaman bize kopyalayalım. X D A.
Gönder. Masaüstü kısa oluştur. Evet, bu şekilde. Bu şekilde de buradan sil. Bu şekilde de sistemi asiktir. Abi ya. Gönder. Abi sikeceğim bir ana. Ha. Bunu da açarak ekranda öyle bir şey gelecek. Buradan da öğrenebilirsiniz. İşte ekranı her bakımı öğrenebilirsiniz. Benim mesela ekranım kaç GB'mış ben bunu bilmiyorum. Bir bakalım. Belli. Oo, 1 GB galiba. Galiba. Evet. İşte her neyse. Böyle indireceksiniz. Bu kadar basit. Eğer anlaşılmazsa ben bir daha, yani olmazsa ben bir daha video çekerim. Bir daha bir daha çekerim. Her neyse. Bir daha video çekerim. O şekilde yaparız. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.